Şimdi diyor ki öyle bir devirdeyiz ki ahir zamanda bir şahsın hatiyat ve günahlarının gayet dehşetli bir yekün teşkil ettiğine dair hadis-i şerifler var. Yani Efendimiz buyuruyor ki Aleyhisselatü Vesselam, kıyametin diyor en büyük alameti benim. Son peygamber. Hatemül Enbiya, Hatemül Resul, son kitap. Benden sonra işte Hulefai Raşidin, dört halife Efendimiz, bir de Hazreti Hasan Efendimizin radıyallahu anh 6 aylık bir hilafeti var. Ondan sonra diyor saltanata inkılap edecek. İşte Emevi, Abbasi, işte Selçuklu, Osmanlı işte saltanata inkılap edecek. Sonra diyor, dünya çapında bir dinsizlik dönemi gelecek. Ceberrut dönemi. O dinsizlik döneminde Allah demek yasak olacak. Ve bu çok böyle dünyanın sonu geldiği için etkili olacak. Buna sebep olan insanlara o devirdeki radyo, bu devirdeki belki Allah'ın en büyük nimetlerinden biri olan internet veya sosyal medya veya diğer böyle ilk iletişim araçlarıyla bir günah milyonlar günah olacak. Bir anda milyonlar günaha sokulacak. Bunun düzü bu, tersi olan bu. Yani böyle bir şey var, bunun bir de karşılığı var. Her zaman böyledir. Cehennem varsa cennet de var. Sevap varsa günah da var. Şer varsa hayır da var.